Merhaba arkadaşlar, biustKat'a hoş geldiniz. Bu hafta biraz size geç kalmışlık hissinden bahsetmek istiyorum. Ee, bu hisle çok uzun yıllar yaşadım. Özellikle genç yaşlarımdayken e, otuz yaşına çok anlam yüklemiştim ben. İşte otuza gelince şöyle olması lazım, bunların olması gerekiyor ve gözümde o kadar büyütmüşüm ki. Ve hani yaşım böyle yirmi sekiz olduğunda mesela e, üniversitede okuduğum bölümden hoşnut değildim. Sosyoloji okumak istiyordum ya da psikoloji okumak istiyordum. Ve şey diyordum ya bu saatten sonra hani o kadar çok geç kalmışlık hissi vardı ki. Ve hani nereye yetişiyorsam artık. Neyse e, bu beni tabii birçok şeye başlamaktan alıkoydu. E, hep yarıda bıraktım. Hatta yarıda bırak, bırakmayı bırakın başlamadım bile. Çünkü kafamda öyle bir inanç vardı. Geç kaldım. Sonra hayat tabii bu. Ee, bazı deneyimler yaşıyorsunuz. Sonra en son dediğim gibi ameliyatta böyle çok canımla e, burun buruna geldiğimde ve uzun süre onunla iyileştirmek için kendi e, nasıl anlatayım arkadaşlar? Bu duygu çok da anlatılmıyor aslında. Herkes kendi yaşadığını bilir ya. Orada dediğim gibi çok bedensel acı çekmiştim. Ve orada şunu fark ettim. Aslında sahip olabileceğim en iyi şey bu. Yani bunu eminim herkes söylüyor. Cümle içinde de hepimiz kullanıyoruz. Ee, işte önemli olan sağlık. Bunu söylüyoruz ama gerçekten lafta söylüyoruz. Yani çünkü gerçekten o sağlığınızı tamamen kaybettiğiniz noktaya geldiğinizde ya da başınıza her an bir şey gelebilir. Yani ölümünüzü bile bekliyor insanlar çünkü. Öyle bir durumla karşı karşıya geldiğinizde aa evet diyorsun. Gerçekten önemli olan oymuş. Ben hep hayatım boyunca bir sürü şey problem ettim kendime. Bu ameliyat sonrasında bir gün odamda oturuyorum arkadaşlar. Her yerimde bir hortumlar, açık yaram, böyle odama kimse gelemiyor. Zaten steril bir ortamda durmak zorundayım. Böyle durdum durdum, etrafa baktım. Dedim ki Zeynep ya, şu an bu dünya kavgası için verdiğin her şeye sahip olsan yine bu acıyı çekmek durumundasın. Yani o çok başka bir şey. Ve o gün kendime şöyle demiştim, sağlığın yerinde olduktan sonra her şeyi yapabilirsin. Ee, bunu çok sık hatırlatmaya çalışıyorum kendime. Çünkü ben de çoğu zaman e, duygusal dünyaya girip ya da o zihnin çöp kısımlarında e, dolaşıyorum. Ve sonra diyorum ki bir dakika ya, seni kandırmalarına izin verme, kendine gel. Ee, ve her an yeniden başlayabilirsin. Sağlığın yerinde olduğu müddetçe hiçbir şeye geç kalmadın. Çünkü e, nereye yetişiyoruz ki? Nereye yetişiyoruz arkadaşlar? Varacağımız yer neresi? Hoş, yani Allah herkese uzun ömürler versin. Biz ölümün de ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Yarın mı? elli sene sonra mı? on sene sonra mı? Hiçbirimizin bunun hakkında bir bilgisi yok. Ve dolayısıyla lütfen e, geç kalmışlık hissine girmemeye çalışın.
Ee, hiçbir zaman için geç değil. Dediğim gibi nereye yetişiyoruz? Siz yeter ki karar verin. O zaman zaten bütün kapılar size açılıyor. Bütün evren sizin için çalışmaya başlıyor. Ee, yorumlarda ya da ettiğim sohbetlerde ben de geç fark edenlerdenim. Ben de geç anladım. Çok mu geç kaldım? Hayır arkadaşlar, hiçbir şey için geç değil. Ee, ne zaman fark ediyorsak an o andır. Çünkü e, deneyim sahibi oluyoruz. Dolayısıyla geç kalmışlık bence hiç kötü bir şey değil. Çünkü ne kadar geç kaldıysanız bir şeylere o kadar çok deneyime de sahipsiniz aslında. Deneyimleri kullanalım. Birazcık işe bu taraftan bakalım. Hepinizin yolu bahtı açık, kısmeti bol olsun arkadaşlar. Her şeye yeniden başlayabilmek gücüyle.